Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Adanmış Bir Hayat isimli programımızın yeni bir bölümünde tekrardan karşınızdayız. Burada tekrar bir hatırlatma yaparak konumuza başlayalım. Bu programımızın önceki bölümlerini yine YouTube'daki İsmailağa Net sayfamızdan görebilirsiniz. Efendi Hazretlerimizin hayatıyla ilgili incelemiş olduğumuz farklı meseleler, farklı bahisler, konuları yine ilgili noktadan görüp oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bugünkü konumuz ise Efendi Hazretlerimizin hayatından çeşitli noktaları inşallah hocamla işlemeye çalışacağız. Bu bağlamda Efendi Hazretlerimizin işte hikmetli konuşmasını, ince düşünceli olmasını, sabırlı olmasını bu bağlamda bazı meseleleri hocamla beraber konuşacağız inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Hocam biraz yorgun gibisiniz sanki.
Dersler çok olunca biraz öyle oluyor.
Evet, Allah'ım kolaylık versin.
Elhamdülillah. Rabbim eksik bırakmasın.
Rabbim, amin, amin. Rabbimiz bereket versin hocam zamanımıza inşallah.
Amin.
Hocam, Efendi Hazretlerimiz anlat anlat bitiremiyoruz hakikaten. Bugün aslında size şöyle bir konu sormak istiyorum. Ehli tasavvufta bulunması gereken önemli bir ahlak, alçak gönüllülük, tevazu. Yani böyle çabuk öfkelenip dünyevi bir gayeyle hemen karşı taraftakini rencide etmeme. Bu önemli bir konu hocam. Yani sadece hani işte namaz kılmak, oruç tutmanın yanında ahlak-ı Muhammediye ile de mütehallik olmak gerekiyor hocam. O yüzden hocam ilk sorumu şöyle yöneltmek istiyorum. Efendi Hazretlerimiz çok zor insanlarla karşılaştı. Çok sıkıntılarla karşılaştı. Çok hakaretlere maruz kaldı. Bu konuyla alakalı bizlere neler anlatmak istersiniz? Onun tutumuyla alakalı. Bu çok önemli bir konu hocam.
Anladım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun hayatının her anı emri bil maruf ile doludur. Ve kendisi için de bu hedeftir. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderiliş gayesi de budur. İnsanlara hakkı tebliğ etmek. Vazifesi bu. İnsanlar yapar yapmaz. O onların işi. Ama peygamberin vazifesi Mevla'dan kendisine gelen vahyi ve yaşanması gerektiği şekli nasıl yaşanır onu insanlara anlatmak, aktarmaktır. Yapar, yapmaz. Bu ayrı bir konu.
Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkıyla tabi olanların da vazifesi bu. Onlar da bu gaye doğrultusunda hayatlarını geçiriyorlar. Mesela Efendi Hazretleri her pazar günü Sultan Selim Camisi'nde erkeklere, pazartesi günü kadınlara sohbet ederdi. Gerçi bu usul, üslup hala devam etmekte. Efendi Hazretleri mesela birkaç örnek verecek olursak, orada yaptığı pazar sohbetini erkeklere bitirdikten sonra genelde oradan İsmailağa Camisi'ne gelir. Yine böyle bir pazar günü sohbeti tamamladıktan sonra Efendi Hazretleri İsmailağa Camisi'ne geldi. Tam içeri girerken fötr şapkalı bir adam Efendi Hazretlerine sen yalancısın, sen insanları kandırıyorsun, benim iki oğlumu da kandırdın. Yüksek sesle Efendi Hazretlerine söyledi. Tabii Efendi Hazretleri o adam tarafına döndü. Etrafında olanlar da onu bir şekilde oradan çıkarmak isteyecekler doğal olarak. Efendi Hazretleri ona dedi ki, beni bir tek bir sen anladın dedi. İfadeye dikkat edin ya. Beni bir sen anladın dedi. Evet. Ne anlıyoruz bundan? Tabii ki Efendi Hazretleri'nin vazifesi bu. Adamın kastettiği başka şey. Ama Efendi Hazretleri'nin vazifesi ne? Bu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna adam devşirmek. Adam aslında onu söylüyor ama adam onun farkında değil tabii kendi düşüncesine göre. Efendi Hazretleri ona böyle beni bir sen anladın dedi. Bu arada orada bulunan başka İsmail Ağa'da bulunan arkadaşlardan biri kapı üzerinde Efendi Hazretleri sizi içeride bekliyorlar dedi. Misafirler geldi. Sizi bekliyorlar dedi. Sadece Efendi Hazretleri kapıda o arkadaşa onu söyledi. O fötr şapkalı kişiye bunu söyledi. İçeri girdi. Tabii o zamanlar İsmailağa böyle kalabalık değil yani. Tenha bir halde yani. Öyle çok bir kalabalık olduğu haller yok o zaman. Bu adam da bir şekilde o odanın kapısına kadar geldi. Efendi Hazretleri içeride gelenlere sohbet ediyor. Nasihatlerde bulunuyor. Böyle sohbet, nasihat bir süre geçtikten sonra tabii ki Efendi Hazretleri oradan, ki o zaman da Gözlüklü Ahmet abinin odasına almışlardı o arkadaşları. Efendi Hazretleri orada onlara bu sohbetleri yaptı. Kendi odasına geçecekken bu adam, biraz önce kapıda konuşan adam zaten orada konuşmayı da dinledi. Çıkardı fötr şapkasını, dedi ki, Efendi Hazretleri, hep Efendi Hazretleri diyorlar etrafındakiler. Ne emrederseniz emredin bana.
Cübbe giymekse cübbe giyeyim. Ama bana bir şey konusunda söz verin.
O bağıran adam, reddeden adam.
Evet, evet. Bana bir şey konusunda söz verin dedi. Nedir dedi? Yarın ahirette bana şefaat edeceksiniz. Ne derseniz yapacağım dedi. Yarın ahirette bana şefaat edeceksiniz. Bu konuda bana söz verin dedi. Mahmud'a şefaatin verileceğini nereden duydun dedi yani. Efendi Hazretleri hep tevazu.
Evet.
Hep tevazu, hep tevazu. Niye? Çünkü tevazu insanı yükseltir. Kibir insanı alçaltır. Yerin dibine batırır hem de. Efendi Hazretleri'nin hayatına baktığımız zaman da inanın hep bu tevazuyu görüyoruz. Ben bunu anlatmışken yine bu meyanda bir misal daha vereyim size.
Hocam özür dilerim. Ona geçmeden önce şu noktayı da hani kıssadan belki bir hisse bağlamında özel bir vurgulamak gerekiyor. Yani kendisine bağıran adam gelip orada kulak verip dinleyip nasihatini dinleyince ne hale gelebiliyor.
Ne hale geliyor bir anda.
Demek ki emri maruf vurguladınız ya hocam. Çok önemli hakikaten. Kimseden ümidi kesmemek lazım.
Şimdi belki daha önce söyledim veya söylemedim bilemiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde hilim diyor. Hilim. Ve yaruddu bihi cehlel cahil diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hilimle kişi cahilin cehaletini giderir.
Evet.
Yani karşınızdaki sizi anlamayabilir. Başka düşüncelerde olabilir. Size bir şey söyledi diye siz de ona sataşırsanız Allah muhafaza. Bu emr-i marufta olmaz. Efendi Hazretleri bu tür hadiselerde hep hilim tarafını kullanmıştır. Müsamahakar. Adamı dinleyeceksin, ciddiye alacaksın. Adam bunu hissedecek. Bunu hissettikten sonra ona sen emr-i bil marufunu yap. İnanın o insanlara tesir ediyor. Bak bununla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, hilimle cahilin cehaletini giderirsin diyor. Ne demek? Seni anlar. Anlama gayretini gösterir. Gösterdiği zaman da hak tektir zaten. Hemen o tarafa meyli olur. Nitekim de bu hadiseler böyle oluyor. Ama o hilim sıfatını gösteremiyor herkes maalesef.
Evet.
Onu gösteremiyorlar. Bakınız bir hadise daha anlatayım size. Bir polis kardeşimiz amiriyle hakikaten ağır bir aralarında mücadele geçiyor ve amir kendisine ağır hakaretlerde bulunuyor. Bu bunu hazmedemiyor. Eve gidiyor, kafasına koydu yani. Öldürecek onu. Niyeti bu. Kendisi anlatıyor bunu. Evet. Öldürecek onu, niyeti bu. Gidiyor, beylik tabancası derler. Ona kurşunları, mermileri koyuyor, beline takıyor ve çıkıyor yola. Gidecek amirin yanına, niyeti onu öldürmek. O arada Efendi Hazretleri de vapurla bir yerden bir yere intikal ediyor.
O adam da o vapura biniyor. Amirini öldürecek olan polis yani. Vapurda giderken Efendi Hazretleri de yanında 3-5 kişi var. Onlarla beraber bu intikali yapıyor. Bu adam da geminin bir tarafında böyle tek başına düşünceli bir vaziyette duruyor tabii. Normal bir işe gitmiyor yani, Allah muhafaza etsin.
Allah korusun.
Efendi Hazretleri yanındaki arkadaşlarından birine diyor ki, o arkadaşa söyle bizim yanımıza gelsin. Gidiyor.
Tanımıyor tabii ki efendim.
Tabii tanımıyor. Nereden tanıyacak onu Efendi Hazretleri?
Evet.
Gidiyor, diyor ki o kardeşimiz, Efendi Hazretleri seni çağırıyor diyor. Adam da diyor ki sinirli bir şekilde, Efendi Hazretleri 1500 sene önce öldü diyor ya. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kastederek gelmiyor tabii. Neyse geliyor bu arkadaş. Efendi Hazretleri'ne böyle dedim diyor, öyle dedi bana diyor. O 1500 sene öldü diyor. Diyor ki git söyle ona, bir hoca seni çağırıyor. Hoca seni çağırıyor de sadece. Gidiyor tekrar arkadaş. Diyor ki ona, hoca seni çağırıyor. Bu sefer sinirli ve sert bir vaziyette geliyor. Buyur diyor. Geldim yani anlamında. Ne var? Efendi Hazretleri ona diyor ki, silahı beline koydun. Gideceksin, vuracaksın. Ne olacak? Yani bunu yapacaksın, ne olacak? Hem de hanımına haber vermeden evden çıktın. Hakikaten de hanımına haber vermeden evden çıkmış. Şaşırıyor birden adam.
Nereden biliyor?
Nereden yani, sen nereden biliyorsun? Sana tavsiye ediyorum, bunu yapmayacaksın. Bir. İki, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Her gün bunu, 3 gün bunu sürekli söyle. Bu zikri yap. Ondan sonra göreceksin bu konu yani düşündüğün şekilde olmayacak, kendine de bir zarar gelmeyecek.
Sakinleyecek yani.
Evet. Ve hakikaten adam bakıyor ki anlattığı şeyler tabii adamın dikkatini çekiyor. Kimsenin bilmediği şeyler nasıl olur gibi ve hikmeti vardır düşüncesiyle bunları yapıyor. Hakikaten 3 gün işe gitmiyor. Bu zikri yapıyor. 3 gün sonra gidiyor. Amiri orada, odada. Diyor ki neredesin diyor sen ya. 3 gündür neredesin diyor ya. Sen gidenden beri diyor akşamları yatıyorum. Acayip acayip rüyalar görüyorum. Beni takip ediyorsun. Bağırıyorum. Hanımı çok rahatsız ettim. Evi terk etti şu anda hanım diyor ya bu 3 gün içinde. Böyle hadiseler başıma geldi diyor. Amir böyle <laughs> deyince bu polis efendi tüm hadiseyi kendisine anlatıyor. Bak böyle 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 oldu.
Ne diyorsun diyor ya. İkisi beraber geliyorlar Efendi Hazretlerine ve ikisi Efendi Hazretlerinden ders alıyorlar.
Elhamdülillah.
Yani bu Allah dostları gerçekten çok kıymetli insanlar. Bunu zaten bilen bilir. Bilmeyen de bilmesin, önemli değil ama zararı kendisinedir. O Allah dostları gerçekten sadece insanlara hizmet için var. Buyur, bu hadisede hakikaten çok acayip şeyler olacakken elhamdülillah iş nereden nereye vardı. Onun için bunlar hakikaten İmam Rabbani Kuddise Sirruh'un mektubunda der yani. Onlar sebebiyle Allah Teala dünyaya bir bereket veriyor ya. Rızkı bile verir Mevla Teala fazladan fazladan. Evet. Niye? Çünkü Mevla Teala zaten insanoğlunu niçin yaratmış? Kendisine kul olsun diye, ibadet etsin diye. İnsanlar içerisinde böyle muazzam kişiler çıkarsa, sadece Allah'ın rızasını gözeten insanlar çıkarsa, bu Mevla'nın hoşuna gitmez mi?
Evet.
Mevla Teala onlara bir takım özellikler, kabiliyetler vermez mi? Verir. İşte bu hadisede bunların zaten Allah dostlarının tek bir derdi var. İslam'ı insanlara anlatmak, Allah'ın dinini yaşamaları için ne gerekiyorsa onu sağlamak için çalışmak, başka hiçbir dertleri yoktur. Bunu belki daha önce de söyledim. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Müslümanları yani iki gruba ayırıyor. Ebrar, mukarrabin kullar diye. Ebrar kullar sadece cennette, cenneti kazanalım, oradaki nimetlerden istifade edelim diye Allah'a ibadet ederler. Mukarrabin kulların derdi ise ne cennettir, cehennem var, yanmak var, cennet var, nimet var. Böyle şeyleri düşünmezler. Tek düşündükleri şey var, o da Allah'ın rızası.
Evet.
Bütün hedefleri budur. Allah dostlarında da bu var. Yani Allah'ın rızasını gözetme var. Başka bir şey yok. Bir insanın derdi bu olursa Allah Teala ona bahşetmez mi bazı şeyler?
Evet.
Ve bunlar insanlara bu alanda hizmet noktasında muazzam bir gayret içerisindeler. Biz bunları müşahede ettik. Ben 45 seneye yakın Efendi Hazretleri'nin yanında bulunduğum tüm zamanlarda hep bunu gördüm. Efendi Hazretleri'nin, ben hep söylüyorum bunu, hayatında sadece davası var. Onun dışındakilerin öyle yani hayatına etki edecek hiçbir özelliği yok. Davası. Ona hizmet, ona hizmet. Başka bir derdi yoktu. Allah'ı razı etmekti.
Hocam Allah razı olsun. Hakikaten önemli bir konu. Tabii Efendi Hazretlerimiz hocam bir veli, keramet zaten bu bir aslında keramet ki keramette hak olan bir şey. Ama belki biz şunu desek, Efendi Hazretlerimiz bile bunları anlatmak, Efendi Hazretlerimiz bunları anlatmaktan müstahnidir hocam. Yani en büyük kerameti zaten şey değil midir hocam?
İhvanının işte cübbesi sarı, şalvarı çarşaf bu zamanda sünneti yaşattırıyor. Allah razı olsun hocam. Hocam şimdi ben şu soruyu size yönlendirmek istiyorum. Aslında bu ahlak konusunu işlemek istiyorum biraz birkaç program. Efendi Hazretlerimizin ince anlayışından, nezaketinden, oturup kalkarken ince düşüncesinden, insanlarla muhatap olduğu zaman da hassasiyetinden. Bu noktada biraz örnekler verirseniz biz de en azından kendimizi bir çek ederiz hocam.
İnşallah. Tabii ki Efendi Hazretleri'nin hayatını bilenler bunları bilirler. Şimdi Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun hayatında hakikaten her yani tanıyanların hepsi bilirler. Efendi Hazretleri asla kabalıktan hoşlanmaz. Biz Karadenizliyiz. Ben de Efendi Hazretleri'nin köyündenim. Ama orada olan o kabalığın zerresi Efendi Hazretleri'nde yoktur. Gerçekten yoktur. Ve hayatı da hep öyle geçmiştir. İnsanlara kibar davranmakla geçmiştir. Zaten kendisini tanıyan kişilerin birinci öncelikli olarak birinci vuruldukları ona konu, Karadeniz tabiriyle söylüyorum bunu, vuruldukları konu onun kibarlığıdır. O nezaketidir insanlara karşı olan. Şimdi mesela Efendi Hazretleri bacanağına bir gün diyor ki, aldığın maaştan babana bir şey veriyor musun? Bacanağı diyor ki, babam zaten emekli maaş alıyor. Ben sana onu sormuyorum. Anlamında diyor ki, baban ne alırsa alsın. Sen aldığın maaştan babana bir şey veriyor musun? Bu hakikaten böyle sıradan bir laf gibi görülebilir. Ama değil. Babalar gerçekten evlatlarından böyle bir şey gördükleri zaman çok fazla sevinirler.
Gururlanır.
Parası da olsa, zengin de olsa evladından böyle bir şey gören baba çok fazla sevinir. Bir gün ben kendi yaşadığım bir hadiseyi anlatayım. Trabzon'da Allah rahmet etsin, kayınpederin dükkanında oturuyorum. Yaşlı bir amca geldi. Elinde de böyle yeni belli bankadan çekmiş, böyle hiç kırışmamış paralar var. Girdi içeri. Beni tanımıyor, ben de onu tanımıyorum. Tabii kayınpederle tanışıyorlar. Dedi hoca dedi, bu nedir bilir misin dedi. Nedir dedim amca. Dedi bu benim emekli maaşımdır. Bu en iyi evlattan. En iyi, en iyi birçok şey daha sıralı. Hepsinden iyidir dedi. Bak bunu sadece emekli maaşı için söylüyor. Bir de düşünün ki evlat o babasına aldığı maaştan miktarının bir önemi yok. Düşünüyor ya onu. O düşünceyle ona bir şey verdiğimi ne kadar mutlu olacağını anlayın yani.
Evet hocam, çok güzel.
İşte Efendi Hazretleri bunu tavsiye ediyor ona. Niye? Memnun et babanı.
Babanı memnun edersen Allah da seni memnun edecektir. Yani bunda kimsenin şüphesi olmasın.
Doğru.
Bir evlat babasını memnun ediyorsa Allah da o evladı memnun eder. İhtiyacı neyse onu görür. Bu konuda çok dikkatli olmak lazım. Efendi Hazretlerini ben isterim ki tüm ihvan bu konuda örnek alsın. Özellikle çocukların ana babasına muamelelerinde çok dikkatli olsunlar. Ve benim hayat tecrübemdir acizane. Ana babasının duasını alan insanlar Allah Teala tarafından hani özel korumaya alınıyor derler ya, inanın öyle oluyorlar. Bu önemlidir.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Şimdi tabii buna dair çok misaller de verebiliriz de bir konu belki biraz uzaktır ona ama şöyle bir konu da anlatayım. Bizim rahmetli gözlüklü Ahmet abi anlatıyor. <clears throat> Diyor ki Efendi Hazretleri'nin bir tabii sürekli irtibatını dışarıyla okurduğu için yine yanına girdim diyor. Baktım masasının üzeri kitap dolu. O itibarla bende bir şaşkınlık oldu. Her zaman kitap görüyorum ama bu kadar çok olunca bir şaşkınlık gördü bende ki Efendi Hazretleri bana dedi ki vallahi tarikat ve tasavvuf bu kitaplar üzerine bir nokta ziyade etmemiştir. Bu kitaplar dediğimiz şeriatı garrayı anlatıyor. Yani tasavvuf ve tarikat şeriatı garraya ziyade yapmaz anlamında bunu söylüyor. Şimdi bunu söyleyince tabii ki mektubattan buraya bir şey eklemek isterim. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu diyor ki Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhu'ya soruyorlar. Tarikat ve tasavvuf bir Müslümana ne katar, ne ziyade eder ya, ne artırır onda? Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhu ifadesi acayiptir. Diyor ki bu tarikat, tasavvuf, Nakşi yolu tabii ona sorulduğu için şeriat neyse onu anlatır. Onun üzerine hiçbir şey eklemez, getiremez. Sadece tam bir samimiyetle, tam Allah rızasını gözeterek şeriatı yaşamayı sağlar. Ama ona hiçbir şey eklemez, ekleyemez. Şimdi bunu böyle söyleyince bu muazzam bir ifade tabii ki. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun mektubatında ki Efendi Hazretleri'nin hayatında çok büyük tesiri vardır onun. Mektubatında şöyle bir ifade var. Bunu ben çok tekrarlarım. Et-tarikatu vel hakikatu hadimetani li'şeriati. Tarikat, nihayetinde varılan hakikat, şeriatın hadimidir. İfadeye dikkat ediniz. Hadim, hizmet edenidir.
Hizmet eden ziyade yapar mı ya?
Evet.
Onun daha iyi anlaşılması, daha güzel yaşanması için o hizmetini götürür. Dolayısıyla bu ifade gerçekten tasavvuf ehli olan ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu gibi biri tarafından söyleniyorsa bunu hakikaten çok ciddiye almak lazım ve biz tarikat ve tasavvufu, yani nihayetinde varılan hakikati bu anlamın dışına çıkararak buna başka anlamlar yüklememeliyiz. Allah muhafaza eylesin. İşte o zaman sapmalar olur, kaymalar olur. Asıl olan şeriattır.
Evet.
Tarikat, hakikat, tasavvuf milletin tabiriyle. Bunlar sadece onu daha güzel, Allah'ın rızasını gözeterek yaşamak için gidilen yoldur. Yoksa oraya bir şey eklemek için değildir haşa ve kella. Bu noktada da gerçekten dikkatli olmak lazımdır. Hakikaten dikkatli olmak lazımdır.
Allah razı olsun.
Madem Efendi Hazretleri'nin o hassasiyetinden, ince anlayışından bahsettik. Son dönemde Efendi Hazretleri biliyorsunuz, daha önceki dönemlerde de Efendi Hazretleri o hastanede yatmıştı. Acıbadem Hastanesi'ne götürmüşlerdi Efendi Hazretleri'ni. Ve hemşire gelip kapıyı açtığında Efendi Hazretleri'ne günaydın derdi. Efendi Hazretleri o haliyle de, o hasta haliyle de hep emr maruf, başka bir derdi yok ki. Hayattaki gayesi o zaten, varlık gayesi o. Onu kendine gaye edinmiş. Öyle deme derdi. Selamun aleyküm de derdi. Öyle de derdi ona. Neyse daha sonra o hemşire gitti, geldi gene bir yana girerken selamun aleyküm dedi. Maşallah dedi ona Efendi Hazretleri. Yani sadece öğretmek değil, kişi karşı taraftaki öğrendiği zaman ona iltifat etmek de lazımdır.
Evet.
Maşallah'taki hikmet orada o.
Evet.
Yani bu bir üslup öğretme. Bize üslup öğretiyor Efendi Hazretleri. İnsanlara eğer bir şeye değer veriyorsanız ve insanlar sizin değer verdiğinizi anlıyor da ona göre hareket ediyorsa siz de ona iltifat edin ya. Neyiniz eksilir Allah aşkına? İltifat edin. Hatta onun şevkini artırmış olursunuz. Daha bir iştiyaklı olur o konularda. Onun için Efendi Hazretleri'nin hayatı bu tür misallerle doludur. Çok fazla misalleri vardır bunun. Yani hayatının her anında gayesi emri maruf olduğundan dolayı kiminle, nerede, ne zaman hiçbir önemi yoktur. Karşılaşırsa yabancıdır, şudur, budur, bir ayrım da yok. Hemen emri maruf.
Hasta halinde.
Hemen hemen. Yani o ya 6 defa gençliğinde vaaza giderdi Efendi Hazretleri günde ya. Bunu düşünebiliyor musunuz, anlayabiliyor musunuz ya?
Ya bu acayip bir şey yani. Buradaki ne var burada? Acayipliği ne bunun? Acayipliği şu. Bana Allah Teala hayat verdi, ömür verdi, sağlık verdi. Ben insanlara hizmet edeyim. Rabbimi razı edeyim. Benden razı olsun Mevla. Onun dinini yayayım, anlatayım, aktarayım. Yorulmuş, yorulmamış. O tarafına hiç bakmıyor ki. Mübarek. Hakikaten hiç bakmıyor yani. Zaten hani biz daha önce de söyledik bunu. Ya bu yaş sanki 200 sene yaşamış gibi doktor diyordu. Yani bu nasıl bir hayat yorgunluğu ya? 200 yaşında gibi. Niye? Çünkü her anını bu yola harcamıştı.
Evet.
Ben şimdi bugünkü konuşmamızı noktalarken daha önceki konuşma veya konuşmalarda bu evlilikle ilgili meselede yani resmi nikah yapmadan dini nikah yapmayın sözü halk dilinde var, buradaki herkes dilinde. Ama ben Efendi Hazretleri'nin tam tabirinin bu noktada, ki biraz daha araştırdım onu, resmi muamele ifadesini kullanılmış. Onu zaten insan anlayacağı şekilde anlıyor da, ama resmi muamele olmadan dini nikah kıymayın derdi. İfadenin orijinali de budur. Onu da burada nakletmiş olayım inşallah. Ben yanlış yapmak istemiyorum bu noktada. Niyetim Efendi Hazretleri'nin gerçekten hayatındayken kullanmış olduğu ifadelerle Efendi Hazretleri'ni tasvir etmek istiyorum. Orada da kullandığı ifadenin bu olduğunu bizim camia içerisindeki kıymetli kardeşlerimizden Allah razı olsun hepsinden duydum ve bunu da böylece düzeltmiş olayım.
Allah razı olsun.
Peki.
Aslında hocam bu da bir belki başlı başına inceleyebileceğimiz bir konu. Efendi Hazretlerimizin kelime kullanımındaki hassasiyeti.
Evet.
Hatta bilirsiniz Batı kelimelerini konuşunca böyle biraz sitem ederdi. Yani işte alternatif, işte şu değil.
Evet, evet.
Yani hep Osmanlıca versiyonlarını konuşun. Ben bununla ilgili de hocam ben şimdiden size söylemiş olayım.
İnşallah. Bununla ilgili de yaparız bir program Allah nasip ederse.
Bir program yapalım hocam. Çünkü biz de çok kullanıyoruz. Yani güncel kelimeleri.
Evet, doğrudur.
Efendi Hazretlerimiz her şeyle
Ya şimdi bak öyle dediniz. Ben belki daha önce anlattım mı ben onu hatırlamıyorum. Bir gün Efendi Hazretleri'nin yanındayım. Cep telefonu yok o zaman. Normal telefon var, çaldı. Bizim Sapancalı Mehmet abi de Efendi Hazretleri'nin hizmetinde o zaman. Telefon çaldı, aldı telefonu. Alo dedi. Kızdı Efendi Hazretleri. Bak dedi bana. Bana ben yanında ben varım, başka da kimse. Bak dedi. Ne diyor? Alo alo. Ne bu dedi ya? Ne bu dedi? Bu telefonu alacaksın, kafasına vuracaksın bunun dedi. Vallahi böyle. Yanında duyduğum bu.
Selam versene, selam alsana. Bunlar dururken alo ne diyor ya?
Evet. Çok önemli.
Bu konuda inşallah bir program yaparız Allah nasip ederse.
Çok önemli hocam. Yani hem bu bizi de belki şey yapar hocam. Biz de yani sizi tenzih ederim. Bazen dalabiliyoruz böyle batılı kelimeleri konuşmaya. En azından ecdadın diline konuşalım.
İnşallah.
Peki Allah razı olsun hocam. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü programımızda burada nihayet erdirelim.
Cümlemizden.
İnşallah yeni bölümlerde bir sonraki haftalarda tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.